Merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle birlikte Minecraft saklambaç oynuyoruz.
Ee, yanımda yine kimse yok. Ee, bu videoda neden bahsedeceksiniz diye soracak olursanız, bu videoda kanalın gidişatından bahsedeceğim. Ee, kanalın kapanma durumu söz konusu mu? Aa, beni bozdum lan ayrı. Kanalın kapanma durumu söz konusu mu falan, bunlardan bahsedeceğim. Ee, arkadaşlar şu an şöyle bir şey var. Kanalı şu anda kapatmayı düşünmüyorum. Ya kapatacağımı da zaten zannetmiyorum. Çünkü yani güzel bir kanal oldu. Hem zaten ortağım da var kanalımda. Ee, sonra aa, bak bir kişi öldürdüm bir. Ee, kanalda şu an işler iyi gidiyor yani. İşler değil. Çünkü başka diyecek bir şey yok. Ee, e, nasıl anlatayım? Başka neyden bahsetsem? İşler nasıl iyi gidiyor? Şimdi ben onu düşünüyorum. İşler nasıl iyi gidebilir ki? Ya işte şu anda kanalda videolar atıyorum. İyi izlenme falan oluyor. Fa- beğenenler de az değil yani. Ee, çektiğim daha kanalın ilk videosunda yaklaşık otuz yok yirmi yedi izlenme mi ne vardı? yirmi tane de beğenme vardı sanırsam. Aha. Mal arkanda öküz ya. İşte e, şu an videoların gidişatı değil. Kanalda aboneler değil yani. Yaklaşık otuz beş tane falan mı ne abonemiz vardı hatırlamıyorum çünkü. Salladım şu an. Yani tamamen salladım yani. Tahmin etmek falan değil, bu sallamak. Orospu nerede? O amcığı getirin bana şu. Amcık nereye kaçtı ki kim bilir nerede amcık? Şu musun? Değil. Şu mu? Değil. Şu mu? Değil. Ee, ondan sonra Emre şu an video atamıyor. Emre kanalının ortağı zaten biliyorsunuz. Yani bilmiyor da olabilirsiniz yani, çok doğal bir şey çünkü daha hiç video atmadı. Şu an video atamıyor. Bilgisayarına format lazım. Format attıracak zaten. En yakın zamanda attırabildiği en kısa sürede.
Ee, onun da bilgisayarı Windows sekiz olduğu için benimki de Windows sekiz. Ee, hemen öyle istediği zaman direkt format attıramıyor. Yani her yerde şu an Windows sekiz bulunmuyor. Windows sekiz nokta bire geçiş yapmak istemiyor çünkü kasıyor. Ben bir aralar yükledim Windows sekiz nokta bir, sonra sildim filan. O da işte bunun için geçiş yapmak istemiyor. Ee, onun haricinde zaten Windows on çıktı yani Windows sekiz nokta biri niye güncelliyor ki şu an durup dururken? Ee, ama Emran bu gidişle anca Windows sekiz nokta bir yükletecek. Çünkü yani yok, şimdi Windows sekiz yok etraf. Ee, işte o da en yakın sürede video yüklemeye başlayacak. Ee, sizin de videosunun gelmesini istediğiniz e, neler oyunlar varsa onları bana Skype'tan, Facebook'tan falan herhangi bir yerden söyleyin. İletin bana. Onların da videolarını çekeriz. Sonra kanalda yüz aboneye falan ulaştığımız zaman bir çekiliş olacak. Bu çekilişe sadece aboneler katılmayacak zaten. Yani Facebook'ta sayfalardan falan da duyuracağım ee, çekiliş olduğunu. Herkes katılabilir. İlla abone olmasına gerek yok ama abone olursa emin olun ki e, çekilişten oyun kazanma şansı daha fazla olur. Onu söyleyeyim. E, yüz abonede çekiliş yapacağım. E, kaç abonede açıklansın? yüz otuz abonede de çekilişin sonuçları açıklanacak. Böyle bir bir hedefimiz o. Zaten e, fazla uzun süreceğini sanmıyorum yüz abonenin geleceğini. Bir haftada bence yüz abone gelir bu gidişle yani. Baktığımız zaman yani çok rahat gelmesi lazım yüz abonenin. Ben şuraya bir gideyim ya. Buraya hiç girip bakmadım. Adam var mı dayı? Uf, aşağı atmayacaktım. Ee, bugün bilgisayarım da bayağı iyi lan. Normalde e, Minecraft son oyuncunun serverinde otuz F P S alıyordum oyundan. Bugün valla hayret uyandırıcı altmış F P S alıyorum. Çok ilginç. Valla şaşırdım. Kendimle ve bilgisayarımla gurur duyuyorum. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Ee, vlog isteyenleriniz varsa vlog video vlog da çekerim. Her türlü videoyu açarız. Günde aa, ya zaten her gün video atmaya çalışıyorum. Videoları sabahleyin çekiyorum. Akşamları yüklüyorum.
Ee, hem bu şekilde e, Freemake Video Converter'la videolarınızı ne yaparsanız e, editlerseniz filan, diğer videoda bundan bahsetmiştim. E, videolarınızı YouTube'a kısa sürede yüklersiniz. P E S videosu vardı. E, işte P E S videosunu ben yirmi dakikalık bir videoydu. iki buçuk saatte attım. E, sonra ilk saklambaç videosunun e, yarım kırk beş dakika falan sürdü. Ama e, videonun boyutunun küçültmesi falan da zaten yani e, on beş dakika falan sürdü. Bir saatte falan YouTube'a video yüklemiş oldum. E, bunu nasıl edeceğiniz videosunu ben zaten çekeceğim. E, ben videolarımı nasıl çekiyorum diye. İşte onun videosunu çekeceğim. Şüpheniz olmasın yani. Sonra kanalın gidişatından bahsediyoruz değil mi? Vallahi şöyle konuşacak bir şey bulamıyorum. Ben en iyisi onları bir yere yazayım. Videoya gir yani okurum. Şimdi ben bu videodan çık diyen, aa geç bile kalmışım ya. elli geçiyor. İşte çık diyen gideceğim. Hemen Hasan'ı çağıracağım. Benim bir arkadaşım var Hasan. Eski kanalımda ondan çok bahsediyordum. İşte e, onunla birlikte maça gideceğiz. E, maçtan geldi yani erken gelirsen falan işte. Önümden blok geçti ama ya. İşte erken gelirsem bir video daha çekerim. Hatta iki ya çekebildiğim kadar çekerim. Zaten yarın cumartesi ne güzel o hayat. Hayat bana vay kiki vay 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 kiki. Ee, bu videoyu e, bugün cuma da cuma günü izlemeyeceksiniz büyük ihtimal. Cumartesi izleyeceksiniz. Büyük ihtimal öyle olacak. Ee, ben de şurada videoyu kapatayım. Yine aynı yerde kapatalım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Kanala abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.